Merhaba, ben Özgül Koramaz. Bu filmimizde montajlarda patlatma işlemlerini inceleyeceğiz. Exploded View dediğimiz özellik. Gördüğünüz parçalarımız birbirine montaj yapılmış, mate'lenmiş. Patlatma işlemleri de, yani Exploded View dediğimiz özellik patlatma görünümü olarak Türkçelendirilmiş komuta girdim. Şimdi tek tek parçalarımızı seçiyoruz. Bunlara bakın, parçayı seçtikten sonra taşıma tiratı çıkar karşıma. Bunlara oklarla yön vererek taşıyabiliyorum. Yukarı doğru çektim dedim. Ne kadar çektiğim bakın burada yazıyor zaten. Gelip buradan değerle girebiliyorum. yüz milim yukarı doğru çek dedim. Bitti dedim. İşlem gerçekleştirmiş olduk. Sıra geldi şu parça diyorum. Seçtim. Yönünü belirleyeceğim. Dışarı doğru al dedim. Ne kadar gittiğim gene yazıyor. Buna da iki yüz diyelim. Bitti dedim. Milimizi tuttuk. Dışarı doğru aldım. Parçamı tuttum. Dışarı doğru aldım. Zaten bak, bakın adımı patlat bir, patlat iki, patlat üç diye adım adım atıyor burada. Şu parçam dedim. Olmadı. İkisini aynı anda seçtim bakın yanlışlıkla. İkisini birlikte seçersem birlikte hareket verim doğal olarak. Ben öyle bir şey istemiyorum. Sadece ortadaki parçama hareket vermek istiyorum. O yüzden şu yeşil parçamı sildim. Yönünü belirledim. Tuttum, çektim. Ve bunu da patlatmış oldum. Bu işlemlerimi bitir, bitti diyeyim bunu da. İşlemlerimi bitirdikten sonra gelip tabii ki düzenleme yapabilirim. Onay veriyorum. Çıkıyorum. Şimdi sıra geldi patlatmayı animasyon olarak görmeye. Bakın unsur ağacı bölümünde bölümler vardır. E, üçüncüsü Configuration Manager'dır. Burada bakın default'un altında patlatmam görünüyor. Geldim buna tıkladım. Patlatmayı hareketlendir dersem bakın hareketi görmüş olurum. Şu an yerleşiyor parçalarım. Tekrar hareket verebiliyorum. Bakın burada animasyon sihirbazı çıkıyor karşıma. Diyebiliyorum ki iki yönlü çalıştır. Daha doğrusu bunda sürekli devam ediyor. Başa dönüyor, başa dönüyor. Bunda da iki yönlü çalıştır diyebiliyorum. Durduralım. Önce patlatıyor, sonra parçaları birleştiriyor. Hızını ayarlayabiliyorum. Bir yavaş olsun, iki katı büyüklükte e, hızlı olsun diyebiliyorum. Tabi bunu da animasyon hareketi olarak da kaydedebilmem mümkün. Gene A V I olarak kaydedebiliyorum.
Patlatma derim. Patlatılmış halini görürüm. Exploded view derim. Daralt derim. Eski haline dönüştürmüş olurum. Ve istersem bunları düzenleyebiliyorum. Unsurları düzenle diye tekrar açabilirim. Örneğin işte, e, son parçam ya da, e, dördüncü patlatmamda altmış beş milimetre değil de işte yetmiş, yetmiş beş milimetre hareket vermek istiyorum gibi ya da yeni parçalar eklemek istiyorum gibi düzenlemeler yapabilirim. Sonra onay verdiğimde hareketlendir dersek daha net görürüz. Onay verme gene işlemleri yansıtır. Gördüğünüz gibi.